Sene 2025. Hala hapisteyim. Ve bu boş sayfaları dolduruyorum. Bu bok çukurundan hala kurtulamadım. Bütün arkadaşlarım gitti. Onları çok özlüyorum. Buyur gardiyan.
Evet, evet Bedirhan Efendi.
Buyur.
Hadi hayırlı olsun, artık serbestsin.
Ciddi misin?
He. Tahliyene karar verdiler kardeş.
Vallahi diyorum.
Vallahi diyorum.
Oğlum 6 sene sonra ilk defa ettiğim bir dua tuttu lan. Allah'ıma şükürler ederim.
Keşke başka şey değilsin.
Dileyip ne yapacaktım gardiyan?
Hadi gel.
Hadi.
İşlemlerini hallettirelim.
Ulan çok mutluyum lan. Yıllar sonra lan. Ah ulan ah. Nereden gardiyan? Ben bilmem buraları. Ben 5-6 seneden beri bu altta yatarım.
Gel gel. Sen otur buraya. Savcı gelsin.
Tamam. Şimdi ben ne yapacağım? O hapishanedeyken iyiydi. Yatıyordum da. Şimdi ben ne yapacağım? Kimse kalmadı hayatımda, kimse. Of of, şehre doğru yürüyeyim en iyisi. Buralara ne olmuş böyle? Şehri ne kadar geliştirmişler. Sadece fakirle ben vardım burada. Şimdi dünya kadar şey açmışlar. Bimine kadar var, bimine kadar. Oh fakir of. Fakir kardeşimi çok özledim. Onun yanına gideyim en iyisi. Of fakir of. Geldim kardeşim. Yettim geldim. Unutmayacağım seni asla. Unutmayacağım. Oh ulan fakir of. Kardeşim neden bırakıp gittin beni? O yangında herkesi kaybettim. Seni bile kaybettim. Buradan açaydım kollarımı iki yana. Gitme diyeydim, fakirim diyeydim. Benim yüzümden oğlum, benim yüzümden ya. Olsun be, olsun be. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Giden M değil. Neyse artık öyle bir şeylerdi. Oha camiye bak, ne güzel yapmışlar. Burayı yapan mühendisim var ya, Allah'ına kurban ya. Ulan aa, burası herhalde emlakçı. Gideyim bir sorayım emlakçıya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam yeğenim, gel otur şöyle gel ya. Buyur, derdin ne?
Eyvallah dayıcım. Ya biliyor musun, benim böyle maddi durumum çok az. Bana böyle biraz bir ev lazım. Eskiden çok zenginim ama şimdi ne kadar fakirim bir bilsem. Bir bilsem.
Peki o zaman elimde tam sana göre bir ev var.
Ciddi misin dayıcığım?
Ciddiyim tabi, hemen şurada. Şu kapıları kilitleyeyim de hırsız falan gelmesin. Neyse hadi gidelim.
Ya bu şehir ne kadar değişmiş. Baksana market bile açmışlar ya. Ne zaman açtılar bu marketi?
Vallahi çok olmadı. Bir 3-4 gün oldu diyebilirim sana.
Dayı evi aldık almasına da burası niye böyle tatlarla kaplı?
Yeğenim hazır buraya da kimse almıyor. Bazen de hırsızlar geliyor burada, iş olaylar falan yapıyorlar. Biz de böyle bir önlem aldık aklımızca.
İçerisi de çok kötü kokuyor ya.
Oralar temizlenir yeğenim, oralar kolay.
Üf, leş gibi kokuyor, bok gibi kokuyor ya.
Rutubetten o yeğenim, rutubetten. Ayrıca bu paraya bu kadar anca.
Dayı onu bunu bırak da yatağın haline bak, bok gibi ya.
Yeğenim yatağın nesi var ya, güzel yatak işte. Bak buradan da piyano da var. Çalarsın.
Oo, Ümit Besen çalarım. Ne güzel olur biliyor musun dayı?